Merhaba arkadaşlar, ben Harun.
He. Ben sana.
Ee, bugün sizinle e, şekil vereceğiz elmaya.
Ne? Evet.
Sabahtandır yiyoruz.
Ama
Ee, hem de Tuana normalde elma yemeyi o kadar sevmiyor. Ben o yesin diye kuru kafa yaptım elmaya. Dedim bu çürük. Ana göstereyim. Dedim öyleyse. Dedim öyleyse arkadaşlara hmm, da göstereyim nasıl yaptığımızı.
şurası çürük. Çürük olan.
Ben şimdi yapmaya başlıyorum. Ee, tamam. Şimdi Tuana sen konuşabilirsin istersen.
Niye?
İstersen.
Bakayım. Ne söyleyeyim?
Bilmem.
Şeyimi göstereyim.
Ne?
Hepsini.
Aa, görmezler ki.
Öldüler bile. Bak.
Tamam. Aferin. Şu gördüğünüz de Tuana'nın.
Önce sen hepsi şey söylemek istedim.
Evet, şu gördüğünüz de Tuana'nın en güzel elbiselerinden birisi.
Çünkü bileziğim de var ama bileziğim şimdi benim elimde değil çünkü.
Evet.
Bakın.
Ee, fazla konuşmadığım için özür dilerim.
Bakın bu elimde. Bu elimde değil. Bu elimde de değil. Çünkü ben bunu bazen takmıyorum. Eskiden sık takıyordum ama şimdi takmıyorum.
Konuşmadığım için özür dilerim. Elma böyle bir şey yapıyorken fazla konuşmuyorum. Dikkatim falan dağılırsa elimi kesebilirim.
Evet.
Av pardon. Çıktı. <laughs> Fazla güzel olmayacak ama elimizden geldiği kadar. Değilim.
Çünkü neyse. Çünkü biz bir tane elbise yapıyoruz. Şu an evde değiller. Ee, bizim evdeler. Biz, bizim evimiz benim değişik değişik çoraplarım var. Göstereyim.
Ee, gerek yok.
Gö- göstereyim.
Bence. Gerek yok. Şöyle burnunu da verdim.
Ama şimdi hazır değil. Biliyor musunuz?
Şöyle.
Niye?
Şöyle. Şöyle bir tane.
Ben sandalyemi göstereyim mi onlara?
Hadi göster göster.
Dur. Şimdi merak etmeyin. O zaman biraz çok masaya getiririm. Masada.
Ee, sandalye mi?
He.
Gösterme.
Ya.
Gösteremezsin. Dur.
Uh. Sesini diyorlar ha.
Şöyle biliyorum. Devam ediyorum.
Şöyle şunu da çıkardım.
Ne oldu lan bu? Çok çok. Ay elim doldu. Elimi doldular.
Şöyle bir tane vampir yapıyorum.
Oha nedir o ulan?
Şöyle.
Bir. Elim doldu. Göstereceğiz şimdi.
Şöyle.
Tatlıdan böyle bir şey yaptık. Düzelmişler mı?
Şöyle de.
Şey yapalım bir şey.
Yaptığımız bu. Aslında bu Tuana'ya kalacak. Arkasına da bir tane güler yüz yapalım mı?
Hayır olmaz böyle bir şey. Olmaz. Olmaz. Hayır. Onu yapamam ya. Derviş yapacağız şimdi bilmiyor musun? Ben, ben bacaklarımı uzatayım bari. Bacaklarımı dönmüyorsun.
Tuana.
Bacaklarımı dönmüyor, dönmüyor.
Au.
Ay çok.
Devam ediyoruz.
Devam ediyorum. Hiç görmeden beni. Şarkı söyleyeyim mi? <laughs>
Allahu Ekber. Tuana şarkı söyleme.
Söyleyeyim. Bir, iki, üç. Çoraplarımı çıkarayım.
Hayır.
Bak bir tane daha çorap var zaten. Bak.
Öyleyse çıkarabilirsin.
Sonra değiştireceğim ki. Bunu bak bunu buraya, bunu da şuraya takacağım pembesini. O yüzden. Uy, çok çok meraklıyım sana. Ne yapıyorsun sen? Meraklıyım. Bu ne?
<laughs> Şöyle de bir tane gülen yüz.
Nedir ulan? Ay Alejandra.
Kaçta yapayım mı?
Kaç ay yapma. Dur yapma ne olur. Harun yapma Harun.
Tuana videodayız. Pardon. Tuana heyecanlı.
Yanayım.
Videoya ikinci kez çıkışı.
Bu nedir? Bunlar kabuklar ne? Yani bu nedir?
Şöyle iki tane de kaş oldu. Ta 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 ta.
Bakayım.
Ama şu vampir harika oldu.
Ay beni korkuttun. Kan.
Her neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Aç şu. Aç ışığı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.